Arkadaşlar merhaba. Bugünkü derste de şu, yani birinci dersin devamı olan JavaScript'i göreceğiz. Yani jQuery dediğimiz dili göreceğiz. Tabii ki ufak bir bölümünü. Çalışma şu. Şuraya tıklıyorum. Kutucuk kapanıyor. Göster bölümüne tıklayıp kutucuğu açıyorum. Yapacağımız tek şey bu. Bunun için gerekli olan kodlarımız şunlar. Dokümanda yazıyor zaten. Şimdi neyi neye göre yazıyoruz? Onlara bakalım tek tek. Şimdi bunlar ne? İlk önce şunları bir tahmin edin. Bunlar birer div arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ufak bir div. Şurada da bir div var. Şimdi bu divleri tanımlayalım. Normalde şurada ilk açıldığında bu bir div yazıyor. Şunun gibi, gördüğünüz gibi. Şimdi body etiketinin arasına div diyorum. Bu bir div dedim ve div etiketini kapattım. Bir tane daha div açıyorum. Buna da göster. Kaydedip çalıştırdığım vakit bu bir div ve göster diye iki tane div oluştu. Fakat herhangi bir arka plan rengi vermedim. Genişlik ve şeyi vermedim. Gördüğün gibi şunun biraz daha genişliği, büyüklüğü biraz fazla. Normalde bunlar için birer CSS tanımlayıp onların şöyle ID'sini verebiliriz. Fakat biz burada şunu yapalım. Div 1 diyelim bunun ID'sine. Direkt buradan stil tanımlayabiliyoruz arkadaşlar. Şuradan biraz kopya çekecek olursak background color E'ymiş, width ve height 100'müş. Şunu yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Daha önceki derslerde ne yaptık? CSS tanımlayıp stil tanımladık. Ama biz şu anda çok özellik yapmayacağımız için direkt şu parametreleri de kullanabiliyorsunuz. Div'in yanına ID, ID'nin yanına style, direkt style deyip CSS'i buradaymış gibi tanımlayabiliyorsunuz arkadaşlar. DS F F F F F F dedim. Aralarda noktalı virgül var mı? Evet, var arkadaşlar. Width TH 100 piksel. Yüksekliği de 100 piksel verdim. Son olarak orada noktalı virgül var mı? Var. Şöyle kaydettim. Ne dedim? Background color dedim. Şurası arkadaşlar. Genişlik şurası. Yükseklik de şurası. Kaydettim ve çalıştırıyorum. Buraya kadar var mı sıkıntı yok. Yalnız arka plan rengi tabii ki saçma oldu. 000 yapalım biz onu. Çünkü 6 tane F yazarsam beyazlı yapıyor arka planı. Arka plan zaten şey. Bir tane daha ekleyelim. Font color var mı?
Font color varmış. Diyez F F F F F F. Kaydet, çalıştır. Şunu kaydet, çalıştır. Allah Allah. Yapmaya çalıştığım şey şu, yazının rengini beyaz yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ama font color'ı yemedi. Neyse çok uğraşmayalım. Şöyle yapalım. Şunu daha değişik bir renk yapalım. Olsun bitsin. Hiç uğraşamayacağım açıkçası. Şurayı 1, şurayı 2, şurayı 3, şurayı 4 yaptım. Şurayı 5 yaptım. Rastgele artırdım. Bakalım bir renk çıkacak mı? Evet. Şöyle bir renk çıktı. Bu bir div dedik. Arkadaşlar. Ne yaptık? Kaydettik ve çalıştırdık. Şöyle bir divimiz oluştu. Div neydi? Çerçeveydi arkadaşlar. Önceki dersleri de muhakkak izlerseniz terimler size tanıdık gelecektir. Hemen göstere de bir stil tanımlayalım. Burada baktığınız gibi şöyle buraya da tanımlamış, buraya da tanımlanmış. Şimdi ne yaptık? Div dedik. Bunun da ID'sine div 2 diyorum. Ve style background color ne arkadaş ya, böyle bir şey yok. Ben şu dokunmatiği kapatayım yine. Background color dedik. Diyez 1 2 3 4 5 6. Kaydet, çalıştır. Ne oldu? Komple satırı o renk yapmış oldu. Bunun önüne geçebilmek için ne yapmak gerekiyor arkadaşlar? Width genişliğe 100 vermiş. Yüksekliğe 20 vermiş. Önüne geçmek için bunu yapmış. Genişliğimizi verelim o zaman. Width th 100 piksel, 20 pikselde yükseklik dedim. Kaydettim, çalıştırdım. Okey. Buraya kadar bir sıkıntı yok. Gayet de güzel bir görüntü. Biraz daha renkleri açarsak aslında iyi olacak ama şimdi renk kodu bulmakla uğraşamayacağım. O yüzden gerek yok. Şimdi buraya kadar her şey okey. İki tane div oldu. Bu divleri biz hemen bir CSS gibi style tanımladık. Aynı satırda tanımladık gördüğünüz gibi. Normalde şuraya head etiketinin arasına bir style etiketi açıp arasına CSS tanımlayabilirdim. O CSS'lerin de isminin bir tanesinde div 1, bir tanesinde div 2 derdim. Şurada ID div 1, div 2 verdim. O CSS'leri buraya uygulardı. Ama biz kısa yoldan şu anda yaptık. Yani çok fazla özellik koymayacağımız için.
Tamam. Şöyle yapalım. P etiketi arasına yazalım ki sıkıntı olmasın. Gerçi bu bir div değilmiş. Onu da yanlış söylemişiz. Bir tane div varmış fakat şu div değilmiş arkadaşlar. Yani şu. Şu göster var ya, bu bir div değilmiş. Onu şöyle yapalım o zaman. P yapalım. Olsun bitsin. P diyelim şöyle. P diyelim. Kaydedelim. Çalıştıralım. Okey. Bir problem yok. Gördüğünüz gibi div falan değil artık bu paragraf. Şimdi şöyle başka ne kullanmışız bakıyoruz burada. Başka burada önemli bir şey yok. Önemli olan kısma geçiyoruz. Title yazalım. Başlık. Title neydi arkadaşlar? Hemen kaydet çalıştır. 1.2 ders HTML yazıyor ya. Bu benim title'ım, yani başlığımda. Oraya mesela ders değil örnek ders diyelim. Kaydet çalıştır diyelim. Gördüğünüz gibi sayfa başlığı değişti. Şimdi şuraya bir script etiketi açalım. Ne yapıyoruz? Head etiketinin arasına, içerisine açıyoruz. Script. Şimdi jQuery kodlarımızı buraya yazabiliriz. Fakat onun öncesinde ne yapmam gerekiyor benim? jQuery kütüphanesini buraya eklemem lazım. Yani olay şu. Bir tane şöyle yapıyorsunuz. Bu hazır bir şeydir aslında. Ya da bilgisayarınıza indirip oradan da kullanabilirsiniz. Diyeceğiz ki jQuery kütüphanesini buraya dahil et diyeceğiz. Aslında C Sharp'ta da hani using system olayı vardı. Belki yani az çok anlayan arkadaşlar bilir. Kütüphaneyi buraya eklemiş olduk. Script dedik. Script ekledik. SRC kaynak demek. Kaynağı şurası. Şöyle bir sitenin JS uzantılı dosyası. Script'i bitir. Şimdi script yazabilirim. Şimdi script'te şöyle bir şey var. Biz ne istiyoruz? Script'te bu, hani kodları boş verin. Şuna tıkladığım zaman kutucuk kapansın. Şuna tıkladığım zaman kutucuk açılsın. Olay bu. Okey mi? Buraya kadar sıkıntı var mı? Yok. Şimdi demişiz ki bakalım şöyle yapalım. Başına dolar yazıyorum. Function. Function. Şöyle kopya çekerek gidelim. Function parantez aç kapat. Bir süslü parantez aç. Bir süslü parantez kapat. Arasına yaz. Şimdi bu şu demek. Function bir fonksiyon yapıyoruz şu anda. Şöyle söyleyelim.
Şöyle söyleyelim. Hemen şuradan biraz kopya çekelim. Evet. Şimdi şöyle. Dolar diyorum arkadaşlar. Tamam, parantez açıp iki tırnak arasına diyez div 1 kapattım nokta click dersem burada olduğu gibi. Bu şu demektir. Şimdi ilk önce fonksiyonla içeri girdik. Yani biz hani begin gibi düşünebiliriz. Başla, işleme başla. Başladık. Dedi ki div1, div1 neresi? Şurasıydı. Dolar deyip iki tırnak arasında div1 yazdım. Nokta click dedim. Bu şu demek. Div1'e tıklandığı zaman yapılacak işlem. Div1'e tıklandığı zaman parantez açıp bir tane fonksiyon çalıştırıyoruz. Bu fonksiyonun da fonksiyon yazarken şöyle yazamayız sadece. Yani function deyip bırakamayız. Fonksiyon yazdık. Parantez açıp kapatmamız lazım. Bir de süslü parantez içerisinde açıp bu fonksiyonda yapılacak işlemi yazmak lazım. Şimdi şöyle yaptık. Dedik ki bu div'e tıklandığı zaman şu işlemi yap. Ne işlemi yap? Hemen köşeli parantezi aç. Şöyle yap. Bakıyoruz hemen. Ne demiş? This HTML tıklandı. Dolar parantez içerisinde demiş. This dışarı çıkmış nokta HTML demiş. Ardından parantez içerisinde tıklandı yaz demiş. Şöyle. Satırları şöyle kapat demiş. Kaydedip çalıştıralım. Herhangi bir şey olmadı. İlk önce şöyle kodun mantığını anlayalım. Div1'e tıklandığı zaman şu fonksiyon çalışır. Bu fonksiyon ne işlem yapar? This.html'i tıklandı yazar. Buraya kadar tamam mı arkadaşlar? Tıklandı. Evet, şimdi şöyle yapacağız. Saat de yine 11'e 23 geçiyor. Function. Şöyle şunu aşağı atalım. Hatta atmayalım. Dolar nokta div1 nokta click. Şöyle kopya çekerek gidersek function köşe süslü parantez aç nokta this dolar this nokta html tıklandı. Bir de şunu yap. Dolar this nokta id. Bu şu demek, dolar this demek üzerinde bulunduğu nesne demek. Olay o. This yani atıyorum ben şu anda buna tıklarken this dediği burası oluyor, bu alan. Ben buna tıkladığım için this oluyor.
This nokta hide parantez içerisinde 1000 yazdığım zaman program şunu yapacaktır. Div 1'e tıklandığı zaman HTML'ine tıklandı yaz ve onu gizle. Neyi gizle? This. Yani üzerinde durduğun şeyi gizle. Kaydedip çalıştırdığın zaman hala çalışmıyor yalnız. <laughs> İşin enteresan kısmı. Şöyle yapalım. Div 1. Div 1 okey. Buraya kadar bir sıkıntı yok. Tekrar biraz kopya çekelim. Ha, pardon, çok özür dilerim. Şu fonksiyonu kapatmamışım arkadaşlar. Şöyle. Değil mi? Başka kapatıyor muyuz? Ha, şöyle yapmam gerekiyormuş. Bir parantez açıp şuraya bir parantez koymam gerekiyormuş. Şimdi burada parantez çok önemli. Şunları bir silelim. Dolar. Tamam, dolar fonksiyon parantez aç kapa. Süslü parantez aç karşılığı var. Bunun karşılığı var. Şunun karşılığı yok arkadaşlar. Fonksiyon parantez aç kapa. Süslü parantezi açmışız. Süslü parantezi açtıktan sonra şunu kapat. Ardından yok. Çalıştır. Yine çalışmayacak. Bu sefer de şunu yapmam gerekecek. Kapat, kaydet, çalıştır. Aynen. Şimdi 7. Burada noktalama işaretlerine dikkat etmek gerekiyor. Her bir parantezin birbirini tamamlaması gerekiyor. Olay şu: fonksiyonu açmadan önce bir parantez açarsınız. Normal parantez. Fonksiyon yazdıktan sonra parantez açıp kapatırsınız. Sonra süslü parantez açarsınız. O süslü parantezin içerisinde de bu fonksiyonda neler olacağını yazarsınız. Şimdi ben fonksiyonda ne dedim? Div bir click olduğunda şöyle bir fonksiyon başlat dedim. Tekrar bir parantez açtım. Sonra parantezi kapattım. Bir süslü parantezin arasında dedim ki this, yani üzerinde durduğun şeyin HTML'i tıklandı yazsın. Kapat bu satırları dedim. Sonra o üzerinde bulunduğun nesneyi gizle. Saniyenin binde birinde. Yani şu 1000 bir saniye anlamına geliyor. Bir saniye içerisinde gizle demek o. Mesela şöyle 10.000 yaparsam 10 saniye içerisinde. Yani bunların her bir 1000 milisaniyesi, 1000 salisesi 1 saniye yapıyor arkadaşlar. Buraya kadar tamam. Kaydedip çalıştırdığım zaman bu bir dive tıkladığım zaman tıklandı yazdı ve gizledi cihazı. Şimdi biz ne istiyoruz? Şuna basıldığı zaman da göstersin. Şimdi hiç kopya çekmeden bir yapmaya çalışalım mı?
Şimdi şöyle içerisine yazmaya devam edeceğiz. Dolar parantez içerisinde tırnak içerisinde diyez div 2'ye tıkladığım zaman nokta click tıkladığım zaman şu fonksiyonu çalıştır. Kapat aç. Ondan sonra süslü parantez kapat aç. Ondan sonra dolar nokta dolar nokta ne yazacağım ben buraya? Diyez div 1 div 1 nokta show diyeceğim. Göster diyeceğim yani. Yine saniyenin binde birinde diyeceğim. Şöyle kapatacağım. Ardından bir de şöyle kapatacağım. Bakalım oldu mu arkadaşlar? Herhangi birine bakmadan yaptık. Hemen çalıştırıyorum ve deniyorum. Bu bir div'e tıkladım. Gizlendi. Göstere tıkladım. A da geldi. Canavar. Bir sıkıntı var mı? Yok. Biz ne yaptık? Pardon. Biz ne yaptık arkadaşlar? Dedik ki bir fonksiyon çalıştır. Bu fonksiyon içerisinde dedik ki div 1'e tıklandığı zaman, div 1'e tıklandığı zaman şu işlemi çalıştır. Bu işlem ne yapar? HTML'e tıklandı yazar. This.html yalnız o tıklanan nesnenin üzerinde, o anki üzerinde bulunduğu nesneye tıklandı yazar. Gizlemesini de bir saniyede yapar. Div 2'ye tıklarsa da ne dedik? This demedik bu sefer çünkü div 1. Yani tırnak içerisinde div 1'in ID'sini yazdım. Şu div 1'i show et dedim. Yani göster dedim. Bir saniyede göster dedim. Hatta burada bir şey daha yazalım. Mesela çalıştırdım ya. Bu bir div tıkladım gitti. Göster dedim. Tıklandı yazıyor hala. Tıklandı yazmasın. Bu bir div'e dönsün tekrar dedim. Şöyle aşağı aldım. Ne yapıyorum? Dolar koyuyorum başına hemen. Şöyle. Şöyle. Div 1 nokta HTML şöyle bu bir div kaydet çalıştır. Bu bir div göster. Bu bir div. Eğer ne yapardık şu 10 şeyi artırırsak 10.000 yaparsak demiştim. Kaydet, çalıştır ve görelim. Bu bir div'e tıkladım. 10 saniye süreyle gidiyor gördüğünüz gibi. 10 saniye saydığınızda denk gelecek. Gitti mi? Gitti. Göster diyorum. 10 saniyede de bu şekilde geri gelecek. Umarım anlaşılır olmuştur arkadaşlar. Burada başka göstereceğim bir şey kalmadı sanıyorum. Tamamdır arkadaşlar. İlk hafta gördüğümüz dersi çok şükür bitirdik. Daha sonraki derslerimizde zaten görüşeceğiz. Görüşmek üzere. İyi geceler.
Şunu da son kez şöyle kaydedelim ve çalıştırayım da. Bunlar kayıtlı kalsın, o kadar uğraştık. Tamam. Kapat, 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 kapat hepsini. Tamamdır. İyi çalışmalar arkadaşlar.